Selamünaleyküm Gönen Güçlü Emlak YouTube takipçilerimiz. Bugün yine sizlerle beraber nereye geldik? on sekiz bin sekiz yüz metrekare iki tapudan oluşan bir güney batı cepheli tarlanın tanıtımı için geldik. İki tarlamız yan yana, ikisi birbirine birleşik. Alt tarafımızda e, yolumuz mevcut. İçine kadar aracınla girebiliyorsun. E, yolumuz orman e, yolu. Buradan daha imar e, kadastrosu geçmediği için e, orman yolu diye geçiyor. Bu tarlamızı, iki tarlamızı üst taraftan aşağı doğru detaylı kıyı bucak hep beraber buyurun geçelim. Evet değerli takipçilerimiz, tarlamızın şu anda hemen hemen orta yerindeyim. Hemen burada bir tane ahlat ağacı, şurada bir tane dere, kör dere. Ee, bazı kesimlerden suları bahçelere alınmış. Tarlamız bu şekilde yüzde beş, on, on beş, yüzde elliye yakın bir meyilimiz var. Diğer tarlamızda ikisi bu şekilde birleşik. on on beş sene önce buraları ekilip biçiliyordu. Şu anda otlak olarak kullanılıyor. Yerimiz hemen şuradan bir girişimiz var. Şuradan araçla girişimiz var. Alt tarafımızda yolumuz. Yine şu karşı tarafta orman yolu. Bu yol buradan devam ediyor. Tarlamızın alt ucuna kadar geliyor. Sizler için tarlamızın üst ucuna doğru yavaş yavaş çıkalım. Tarlamızın içinde herhangi bir ağaç yok. Ama birkaç seneyi bulmaz. Ufak tefek meşe ağaçları başlamış. Onlar da büyüyüp büyük bir meşe ağacına dönebilir. Köye burası e, iki üç kilometre mesafede, Gönen'e ise yirmi üç yirmi dört kilometre mesafede. Sınırlarımız şu meşe ağaçları bu şekilde. Şu şekilde devam ediyor. Ağaçların olduğu yerlerimiz, sınırlarımız.
Şu yukarıdaki yol yine şu yol devam ediyor. Bu tarlanın bir parsel üstüne kadar geliyor. Yine onun yüz metre üstünde çeşmemiz, çeşme var. Orman yolu üzerinde. Yine daha yukarılarda birçok su kaynağı mevcut. Köylülerin çoğu oradan kendi bahçelerine suyunu tedarik etmişler. Hemen şurada ahlat ağacı. Bu yan taraf önceden bir kesim olmuş. Meşeler yeni yeni filizlenmeye yine başlamış. Şöyle yukarı doğru çıkalım. Tarlamızın şu anda üst kısmındayız. Etrafımız bu karşısı Bal Dağları değerli takipçilerimiz. Karşısı ise Kaz Dağları etekleri başlıyor. Bu tepenin ardı Aladağ diye geçiyor. Tarlamızı bu şekilde daha net bir şekilde görebiliyoruz. Yolumuz hemen altımızda. Yolumuz bu şekilde görüyorsunuz açıklık. Karşıdan gelen bu yolumuz orman yolumuz. Yaz kış açık. on sekiz bin sekiz yüz metrekare güney batı cepheli yerimiz. Evet, tarlamızın içinde bu şekil. Evet, ahlat ağacı diyoruz değerli takipçilerimiz. Buralarda hep bu şekilde armut değil de yaban ahlat ağacımız meş, meşhur. Buralarda en çok o ağaçlardan var. Yani buralarda hep keçi, koyun, işte patikalar yapmışlar. Oralardan geçiyoruz. Yan tarafta komşularımızda ise meyve, yani cevizlik yapmış birçok komşularımız ceviz ağacı ekmiş. Buraya da ölçüm yapıp suyunuzu tedarik edip burada da meyvecilik olabilir. Tabii su ölçüp bakmak, bulmak gerekiyor. Yer olarak güzel, havadar bir yerde.
Evet. Tarlayı kıyı bucak diyoruz. Bazen kestirmelerden de gidiyoruz. Evet, karşı tarlamıza geçtik. İki tarla birleşik. Bu şekil. Videomuzda neyse o değerli takipçilerimiz. Meyilliyse meyilli, değilse değil. Çoktan beri ekilmemiş. Ama tarlamız güzel bir yerde. Bu şekilde. Yine şu üst tarafta cevizlik. Bak şurada bir cevizlik var. Yine çam var. Orada yine bir çeşme mevcut. Şu tepede yeşilliğin olduğu yerde. Yani aramızda nereden baksan iki yüz metre bir mesafe var. Yine şu karşıki dağlardan birçok beldede su olduğu için su e, kangal boruyla çoğu kişi tarlasına su kuyusu yapıp suyunu o şekilde e, tedarik edip meyvecilik yapılıyor. Evet. Daha önce bu tarafı sürülmemiş, bu tarafı sürülmüş. Yani ekilip biçilen bölge bu taraf. Yine yan taraf ormanmış. Ee, birkaç yıl önce kesimi yapılmış bu yerimiz, yerimizin. Tarlamız bu şekilde değerli takipçilerimiz. Yine ben aşağı doğru yavaş yavaş şuradan kıyıdan kıyıdan inmek istiyorum. Kösteklere, eğreltilere takılmadan. Evet. Enişte beyimiz alt tarafta duruyor. Bu tarafa doğru yürümeye devam edelim. Allah. Evet değerli takipçilerimiz, sizin de e, bu tarz tarlanız, bahçeniz, arsanız, dededen kalma, babadan kalma yeriniz var ise değerlendirebilirsiniz. GÖNEN Güçlü Emlak aracılığıyla satabilirsiniz. Burada birçok bölgede, beldede farklı ebatlarda arsalar, tarlalar mevcut. Örneğin bir tanesi burası. on sekiz sekiz yüz. Çok güzel bir yer bu şekil. Yolumuz hemen şuradan giriyor. Yine karşıdan gördüğümüz yer orman yolu. O yol bunun altından geçiyor. Yine yan tarafta bir parselimiz var. on üç dönüm. Burası da aynı şekilde Yolu alt ucundan geçiyor. Artı içerisinde bol miktarda fıstık çamı mevcut. Diğer yerimiz burası. İleride yine iki bin iki yüz üç bin yüz yapılar metrekarelerde tarlalarımızın çekiminizi bugün birçok on on beş yerimizi çekip inşallah sağ salim Gönen, Gönen'e dönmek istiyoruz. Evet, bayağı bir aşağıya indim. Yerimiz böyle. Evet, muhteşem bir görüntü. Ağaçlar, ormanlar sınırımız. Büyük ağaçlar komple sınır. İçerisinde büyük ağacımız yok. Girişimiz hemen şurada. Enişte beyimiz orada. Bir kısmı yerimiz bu şekilde. İleri doğru devam edelim. Evet değerli takipçilerimiz, on sekiz bin sekiz yüz metrekare arkamda görmüş olduğunuz tarlanın kıyı bucak dediğimiz şekilde tanıtımımızı yaptık. Şimdi fiyatımız iç açıklamalarda var. Bütün detaylı bilgiyi WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Bilgileri alabilirsiniz. E, bütün ada parsel ne istiyorsanız birebir atıyoruz. Değerli takipçilerimiz, Gönen Güçlü Emlak YouTube kanalına abone olmayı ve yorum yapmalı, seviye yorum yapmayı bekliyoruz. Memnun oluruz. Gönen'de kalın, Güçlü Emlak'ta kalın, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Evet, buradan da girişimiz bu şekil.